Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rise of Chaos ikinin tanıtımını yapacağım. Kendisi bir Karahan Online sunucusudur. Yeni gelen güncellemeler ile oyuna başlangıçta size neler veriyor, neler yapmanız gerekiyor, size onları göstereceğim arkadaşlar.
Y yo la sigo enamorando y regalando, todo comprando. Lo usted mamita quiere. Ahora nos estamos alejando, no te estoy viendo.
Şimdi bir karakter oluşturdum. Rock tanıtım, yani Rise of Chaos tanıtım. Bütün iksirlerimizi dört yüz veriyor. İla on iki, yedi on iki bir başlangıcımız var. Hemen oyuna başlayalım. İtemlerimizi de bir kontrol edelim. Evet, geldiğinde itemlerimiz arkadaşlar yüzde yüz yirmi kombin altı döküm on beş bir şekilde titan set veriyor. Yanında bir tane starter cape veriyor. otuz bir defans önemli değil pek. Bir tane de Santa başlangıç peti veriyor. Bunlar da arkadaşlar yükseltilebilir itemler. Level dört decolar veriyor. Bir tane de yıldırım kanat veriyor arkadaşlar. Başlangıç setimiz böyle. Şimdi şöyle arkadaşlar bir şey yapalım. Kontrol edelim. Yeni gelen eklentide arkadaşlar, hatta şöyle göstereyim. Buradaki kısa yola tıklıyorsunuz. E, ikinci sayfada, yani eczanın ikinci sayfasında böyle yeni gelen eklentiler var. Şimdi scrap puanıyla bunlar alınıyor. Scrap puanı nasıl kasılıyor? Size onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle K marketimize girelim. Bir tane transfer kurul alalım. Şöyle skill'lerimizi indirelim. Bunlara otobuff'umuza skill'lerimizi atadık mı? Evet, skill'lerimizi atadık. Otopod'dan da aktif edelim. Işınlanalım arkadaşlar. Evet, scrap nereden kasılıyor demiştik. Işınlanma kağıdından Piranca'ya ışınlanıyoruz arkadaşlar. Buff'larımızı bir basalım. Şöyle bunlardan titan kombine düşüyor. Soket ekleme filan. Çer çöp eşyalar düşüyor. Yani scrap kasacağınız eşyaları şu anda ekrana koydum arkadaşlar. Onlarla scrap kasabiliyorsunuz. Zaten scrap markette daha detaylı göstereceğim. Elimde bin scrap puanı var. Yine siyah ince attı. Bundan yüz tane olunca galiba bir scrap puanı yapıyordu. beşer beşer düşüyor. Şöyle düşecek. Bundan da yüz tane yapınca şey oluyor. Bir scrap puanı ediyor. Evet, gördüğünüz gibi <laughs> hüner hasarına öldük. Sıkıntı yok. Odur göstermek amacıyla. Zaten burada bir tane şey varmış. Şuradan azıcık bir H P'ye verelim. Şu anlık yeter. İstediğiniz eşyayı düşürdük. Titan Combined. Şimdi size nasıl itemlerinize B atacağınız onları da göstereceğim arkadaşlar. Şimdi demirciye geldiniz. Exchange var. Exchange'e tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi bundan koyulmuyor. Sebebi şu, çünkü yüz tane istediği için. Titan Combine ticket'ı koyuyoruz. Bir scrap puanı veriyor. Şöyle tekrar kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bin bir var. Bunlardan arkadaşlar beş scrap kasarak Golden Puma alabilirsiniz. Ama hani buradan Golden Puma almak mantıklı mı? Bence değil arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi dört tane slot kes. Her biri bir kan puanı veriyor. Zaten farm atacaksınız arkadaşlar. üç bin yaptığınızda buradan Golden Puma'ya alabilirsiniz. Buradan dokuzuncu seviye gözlüğü almanızı tercih etmiyorum. üç bin puan bunun yükseltmesi de var. Şöyle ikinci sayfaya Geldik. Buradan altı yüz scrap yaparak zaten hazır bir şekilde on level son seviye bir gözlüğü alabilirsiniz. Buradan arkadaşlar diamondlar satılıyor. Bununla Puma Craft'ı yapabiliyorsunuz. Ee, Diamond Pill yapabiliyorsunuz. Diamond Pill de size bir kritik bir kritik defans veriyor arkadaşlar. Sonra kanatlar var, son seviye kanatlar. Bunları da almayı tercih edin. iki yüz elli scrap'a M T B alıyorsunuz. Bununla yeni seti yaptınız. Hemen göstereyim size. Kombine diyorum. Son sayfaya geliyorum. Buradan bir tane M T B, bir tane Prerek. Prerek şöyle gösterelim. Bunu alıyorsunuz. Ya bunlar yeniden doğuş katında düşen itemlar arkadaşlar. Veya yeni gelen pelerin kutusundan çıkan eşyalar çokça düşüyor bunlar. M T B'de aynı lottan düşüyor. Zaten civarı bir fiyatı var. Buradan alacağınız şeyler arkadaşlar kendi eksikleriniz olur. Gözlük olur. Sonracığıma iksirleriniz olur. Diamond olur. M T B olur. Bunlar alırsınız. Bunu almaya gerek yok. Aynı kombine dedik. M T B ile Prerek'i birleştiriyoruz. yüzde otuz şansla yirmi K C P istiyor bizden. Ürettiğimizde arkadaşlar oldu da geçti. Titan item. Bunu yeni başlayan Titan set yapabiliyorsunuz. Ama B on iki ve yirmi beş döküm olması lazım. Alttaki soketlere gerek yok. Bir tane Titan, bir tane Titan item, bir tane bu dönüştürdüğümüz craft malzemesi, iki tane de Fahrenheit Shade ile yüzde elli şansla yeni setin sandığını alabiliyoruz arkadaşlar. Bunu aldık. Olduk. Bizde pala var zaten. Pala çıktı. Ne yapacağız arkadaşlar? Exchange'e tıklayacağız. Tekrar o itemi koyacağız. Kutu olarak bize geri geliyor. Onu böyle takası takası eksizi halledebilirsiniz arkadaşlar. Yani oldu da şöyle şey size şey göstereyim. Kombinasyonu göstereyim. Titan iteme nasıl B atılıyor? Böyle çıkartalım. Combination dedik. Buraya Titan itemi koyuyoruz arkadaşlar. Üstümüzde para yok diye şey yapmıyor. Buraya ekipmanınızı koyuyorsunuz. Buraya Titan Combinate koyuyorsunuz. Buraya da yani yükseltmek istediğiniz itemin mor şeklini. Mesela Titan palayı koydunuz ya buraya. Beyazsınız. Titan kombine mor palayı koyuyorsunuz. Yüzlükte de aynı şekilde. Şimdi bir T alarak sizden şey yapıyor. B yedi, B, B on ikiye kadar böyle gidiyor. Ama ben böyle uğraşmak istemiyorum arkadaş. Benim elimde para var. Hızlı hızlı gelişmek istiyorum. E bu sefer ne yapıyorsunuz? Şöyle şöyle göstereyim. Starter set chest var arkadaşlar. Bu size yüz elli bir şekilde Titan set veriyor. Burada büyük ihtimal değiştirmeye unutmuşlar da olabilir. Şöyle başlatıyorum. Ne verdi? Aynen öyle. B on iki yüzde yüz elli yirmi beş gün bir set verdi. Ha ben böyle yapmak istiyorum arkadaş. Benim vaktim pek fazla yok. Ama ben start chest sette direkt yüz elli yapıp farmıma akmak istiyorum diyorsanız böyle de yapabilirsiniz. Şimdi size gösterdiğim gibi buradan scrap şeyine geliyoruz. Benim elimde ne kadar var? bin var. Benim buradan pum almam mantıklı dediğim gibi ben buradan bir tane gözlük alacağım ama cebimde para yok. Onun için ne yapacağım? Kastımı on satalım. Tekrar şuraya gelelim. Şunlardan ha, aynen öyle. Levron gözlüğümü aldım. Full son seviye gözlük bu arkadaş. Ondan sonra ne yapabilirim buradan? Hala bin bir gözüküyor. Ben bir kere yapayım güncelle. Evet geldik. Tekrar bir scrap puanımıza bakalım. Gördüğünüz gibi altı yüz gitti. dört. Buna ne yapabilirim dersiniz arkadaşlar. Bunları dediğim gibi almaya gerek yok. Çünkü kan markası satın. İksirler alınabilir. M T B alınabilir yeni set için. Diamond alınabilir. Keza Diamond pil yapmak için. Bunlar alınabilir size dediğim gibi.
Hani yeni oyuncuya tamamen destek amaçlı yapılan bir şey. Bu yerden Mogema. Bundan da yüz tanesine yine tekrar bir kitap veriyor. Zaten dediğim gibi koymuştum. Dönüştürülen itemleri buraya. Yani oraya, buraya, her neyse. Şöyle bu itemleri bir şeye koyalım. Bankaya koyalım. Üstümüz tamamen boş. Sizlere yeni pelerin kutusunu göstereyim. yüz birde garanti çıkıyor ama ondan önce çıkma şansı da var arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle biz alalım. Ben alayım, bütün envanterleri doldurayım. Öyle geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sandıklarımızı aldık. üç bin altı yüz kaldı. Seyis doldurduk. Ticareti doldurduk. Envanteri doldurduk. Pet çantasını doldurduk. Açalım. Chaos Gem çıktı. Bir daha Chaos Gem çıktı. Silver Bar. War Ticket. Bu War Ticket'larla arkadaşlar bildiğim kadarıyla yüzde yüz emin değilim. B atabiliyoruz diye biliyorum yeni sete. Ve pelerinde de istiyor. Bak, gördüğünüz gibi eksik itemleriniz bile buradan tamamlanabiliyor. Bunlarla yeni itemleri oluşturabiliyoruz. Bir tane, dört tane farenin içi. Diopside bununla bu petlere şöyle göstereyim. Şehirde biri var. Onun, heh, bu petler efsun atılıyor, getiriliyor. Gördüğünüz gibi deli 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 de şeyler çıkar. Ha, prerek dediğim gibi M T B'nin yanında sen malzeme. Bununla ünvanlarımız yapılıyor. V I P birden V I P ona kadar bir tane istiyor. Bir tane bundan, bir tane de şeyden istiyor arkadaşlar. Şunları bankaya koyalım. Ne? Bunları indirelim. Bir tane gold title cat diyor, diyor. Bir de elli K C P istiyor arkadaşlar. Buradakileri de indirelim. Bunları da indirelim. Seyis'in oraya gidelim. Seyis'in orada açalım ki Seyis'teki kalan kutuları da almış olalım. Bakalım bizde yüz bir garantide mi çıkacak? Yoksa M T B çıktı. Yoksa oyunda bu açtığımız sandıklardan da çıkacak mı? Yoksa yüz birde mi çıkacak? Bakalım. Şöyle sandık alalım. Şunları şöyle koyalım. Diopside çıktı. Chaos Gem çıktı. İksirler çıkıyor. Bu ne yarıyor? Yeni itemlere artı basmaya yarıyor arkadaşlar. Kayda değer bir şey çıkmıyor. Şöyle. Kaç tane açıyoruz? yetmiş iki oldu. üç oldu. dört oldu. Bir M T B daha çıktı. beş oldu. altı oldu. Ben kalan sandıkları da alıp hemen geliyorum. Evet. Kalan ham paralarla aldık ekstraları. Açalım. Yeni çıkmıyor. Genelde şanssız ve bahtsız birisi olarak hiçbir zaman son raddesine kadar hiçbir şey çıkmaz bana. Bu neymiş? Bu da itemlerinize artı bir ile artı arasında rastgele bir artı artırıyor. Böyle açalım. doksan beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Garanti yüz oldu arkadaşlar. Bir taksimiz var. Ben onu hemen alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Son kutudan aldık. yüz elli handa hallet bir daha aldık. Onu da açalım. Gördüğünüz gibi garantiden yüz birden ise. Hadi bakalım. Bundan hangisi çıkacak? Hangisi çıkar? Çık sadece özelliklerini göstereceğiz. Maviden çıktı. Gördüğünüz gibi Kanada bir çıkartalım. Gayet haşmetli bir görüntüsü var arkadaşlar. Heh. Özellikleri arkadaşlar. Şöyle bir çıkartalım. Kendisi tam bize bu canda dahi seksen üç K'dan doksan sekiz K'ya çıkıyor. Hasara bakalım. Şöyle hesaplayalım. Şöyle bir giydik arkadaşlar. dörtten elli bire çıkarttı. Ham hasarı otuz dokuzdan elli bire çıkartıyor arkadaşlar. Deli gibi bir hasar damage oranı falan var. O aşırı O P bir pelerin yapmışlar. kırk beş kırk iki defansımız var. Artı üçte bütün skill'lere ekti hasar veriyor. Şimdi sizi nereye götüreceğim arkadaşlar? Şöyle bir teleport kurulumuzu alalım.
Farm yapılacak haritaları göstereceğim. İlk önce gideceğimiz harita Hayalet. Hayalet Vadide arkadaşlar şöyle buralarda her kavmin her kavmin olduğu bura, burada burada tam bu köprüde sonracıma burada şey çıkar. Ee, Monk çıkar arkadaşlar. Ortada çıkar buralarda. Sonracıma burada çıkar. Bunun arka taraflarından şöyle şuralarda çıkar. Monklar bundan çıkar. Event kutusu atar. Event kutusundan şey çıkar. Hampara çıkar. Bu kısma bütün moblardan çıkan itemları, eşyaları ne var? Hepsini buraya koyacağım arkadaşlar. Şimdi zaten gördüğünüz gibi Monk'tan, Bonbon'dan, Çabon'dan, sonracıma bu Piranja'daki aslan yeleli, bunun ismi neydi bunu unuttum bakalım. Soul Eater'dan, bunların içeriklerin hepsini göstereceğim. Şimdi Ghost Valley'i gösterdik, Hayalet. Şimdi Piranja'ya geçtik arkadaşlar. Böyle buff'ımızı basalım. Burada Monk çıkar. Sonracıma bu Soul Eater'lar çıkar. Bunlar dört yüz elixir atıyor. Chaos Gem falan atıyor. Bunlar çıkar. Monk çıkar. Bonbon çıkar. Pardon, bonbon çıkmıyor. Çabon çıkıyor. Bir de Soul Eater çıkıyor arkadaşlar. Böyle bu güzergahta burada şöyle bu güzergahlarda sürekli mob çıkar arkadaşlar. Sonracıma size göstereceğimiz bir selant var. Zaten bir önceki videoda gösterdiğim gibi bu haritada zaten biliyorsunuzdur. Hani gösterdiğim gibi burayı biliyorsunuz. Şöyle full mob çıkıyor arkadaşlar. Şuralarda çabonlar oluyor. Şimdi yeni bir çar açtınız, tamam mı? Yeni çar açtınız, burada rahatlıkla takın. Oyunun en sağlam çarı bile olsa burada herkes eşittir, haberiniz olsun. Yani o yüzden hani burada farm atmak kafanızı karıştırınız. Şöyle bunu da basalım. Nereye ışılalım? Selan'da gösterdik. Piranja'ya gösterdik. Ghost Valley'i gösterdik. Ee, şu anda galiba taş savaşı olması lazım. Buraya giremeyeceğiz. Burada da sürekli bonbon oluyor. Pardon, monk oluyor. Maya'yı gösterelim. Mayalıkta şeyimiz yok. Maya'da da aynı bonbon oluyor, çabon oluyor, monk oluyor arkadaşlar. Sadece Soul Eater olmuyor orada. Bir yüz M filansa sizi oraya göstereceğim ama bunlar da para etmiyor. Ha zaten akılsız başı taş yararmış arkadaşlar. Zaten biz de beş yüz m'lik barlardan çıkart bir tane alalım. Şunu satalım. Tüccardan Maya'ya gitmek için arkadaşlar anahtar sırıyor. Bu da plane. Bir tanesi benim. Alalım. Işınlanalım. Nereye ışınlanacak? Maya ışın. Hemen ışınlanalım arkadaşlar. Burada A F K farmı çalışıyor. A F K farmı burada çalışıyor ama şimdi burası ortak bir alan olmadığı için burada P K açık. A F K bırakırsanız da kesebiliyorlar. Gördüğünüz gibi Titan kombine. Dynamo kes, video kesip tekrar baş. Y D anahtarı düştü. Bu ne işe yarıyor derseniz çoğunuz biliyordur zaten. Kalıp düşürmeye giden, yani sarmaşık evine giden yerin anahtarı. Bak çöp gibi düşüyor arkadaşlar bu kitap kasmak için Titan kombineler. Bu da rahatlıkla kolaycıkla itemlerinizi falan her şeyi full dizersiniz. Hiç sıkıntı yok. Yeni gelen güncelleme sayesinde. Tek son bir gideceğimiz yer Demon Web. Bunun için de anahtarı almamız lazım. O da yine beş on map var olması lazım. Tüccardan shop'a tıklıyoruz. Buradan bize ne lazım? Instant of Blockade. Bunu aldık. Tanesi on beşmiş. Böyle ışınlanalım. Demon ve B ışınlandık. Burada ne var diyeceksin. Burada da aynı farm yapılmalık şeyler var. Neydi bunun ismi? Bonbon var. Çabon var. Buralarda çıkıyor. Bu ortada var. Çabonlar falan çıkıyor. Kesmişler. En ortada ise monklar var. Gördük bak. Burada çabonlar var. Arkadaşlar buraya koymuş. Öyle kasıyorlar. Buradaki monku da keselim. Videomuzu bu bitirelim arkadaşlar. Göstereceğim bir şey kaldı mı? Pek zannetmiyorum. Her şeyi gösterdim diye düşünüyorum. Bakalım. Kutumuzu açtık. Blood Market'i tanıtalım. Son bir Blood Market tanıtalım. üç bin paraya Golden Puma alabiliyorsunuz. Bunu söyledik. dokuz level gözlüğü buradan almaya gerek yok. altı yüz craft puanla on level alabilirsiniz. Daha mantıklı. Buradan bunları alabilirsiniz veya oyun içi kastığınız parayla da alabilirsiniz. Buradan dönüştüreceğimiz, şöyle size göstereyim. Kombine ediyoruz arkadaşlar. Pelerinizi koyuyoruz. Redstone'u koyuyoruz. Bunu nereden elde ediyoruz derseniz arkadaşlar, pelerin kutusu açtık. Oradan şansı da var. Veya şuradan kombine diyelim. Bunlardan. Bu bunlar bu ikisi P P kutusundan çıkıyor. Bu ikisi de Chaos Chest'ten çıkıyor. Chaos Chest'leri nereden elde edebiliyoruz? Moblardan, Kara Ruh haritası olsun. Sonra hocam Peri Sarayı olsun. Bunlardan düşen Chaos Chest'lerden çıkıyor. yüzde yüz üretiliyor. Christmas Tree yani yılbaşı ağacı. Bunu elde ettikten sonra bunu açıyoruz. O gösterdiğim şey çıkabiliyor. Bundan bildiğim kadarıyla beş bin hamparaya kadar çıkma şansı var. O derece diyeyim. Bunu koyduk. Capstone'un zaten scrap puanı da var. Ama buradan al, scrap'tan almanıza gerek yok. Oyun zaten çok güzel. Bir de var ticket'lar. Bunu da zaten P P'den kasıyoruz. Moblardan da düşüyor. P P chest'ten de düşüyor. Her türlü düşüyor arkadaş. Random Red Box diyor. Bunu açarsanız böyle pelerinler çıkabilir. Bu pelerin arkadaşlar kombin oluyor. Nasıl diyeyim? Mesela bunun yerine kırmızı pelerinim varsayalım. Bir de bu petim var. Kırmızı ile kırmızı, yani anka kuşu pelerinini, anka kuşu peti taktıktan sonra bize şey yap. Set bonus. beş K mı on K mı ne? Bize set bonusu veriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yakın zamanda yeni çekilişler yapmayı düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Veda etmeden önce size şunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Discord'da, Discord şu anda Türkiye'de kapalı ama bazı operatörlerde açık oluyor. Bilmiyorum. Bazı operatörlerde açık oluyor. Yabancı arkadaşlar da izleyebilir bu videoyu. Discord'da davet et etkinliği var. yirmi dört Kasım son buluyor. Türkiye'de bu yasak ama yabancı arkadaşlar, hani yurt dışında olan arkadaşlar izleyebilir. Türk arkadaşlar izleyebilir. Onlara söyleyeyim. Davet et etkinliği var. yirmi dört Kasım son buluyor. Birinciye tam buraya koydum. Yeni pelerin olması lazım. Tekrardan bir kontrol edelim. Açayım arkadaşlar. Aynen öyle. Pardon, yeni pelerin değil. Birinciye tam olarak yeni setten bir parça artı on bin hampara. İkinciye yeni pelerin artı on bin hampara. Üçüncüye kırmızı puma artı on bin hampara. Dördüncü ve onunculara sürpriz hediyeler arkadaşlar. Tamamen Venom'dan duyduğum bunlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.